Süper İkili'den herkese merhabalar.
Süper İkili'den herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yanımızda e, arkadaşlarımız var.
Yine arkadaşlarımız var. Golge e, yüz yirmi yedi Premium Roblox.
E,
Arkadaşlarımız var. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın.
bir de yakından söyleseydin iyi olurdu. Neyse, sesimiz çıkmıştır.
Herhalde.
E, herhalde. Neyse. Evet, şu an ebe arkadaşımız, dede arkadaşımız.
Bu benim.
Bu ne be?
E Allah, arkadaşlarımız da görmüş mü? Bir bak be.
Evet. Şu an Premium Roblox arkadaşım bir şeyler yazdı. Arkadaşlarım e, isimlerini belki vermek istemiyorlardır diye şu an söylüyorum. Hatta sorayım.
Soralım ki size adlarını da söyleriz belki isterlerse. İstemezlerse yok, söylemeyiz. Ama oyundaki adları Golge yüz yirmi yedi, biri, diğeri de Premium Roblox.
Uhu! Arkadaşlar umarım, umarım ben ebe olmam. Şu an gerçekten ebe olmak istemiyorum. Ben saklanmak istiyorum.
Allah. Ve Golge de geçti.
Ve biz olmayalım, biz olmayalım lütfen.
Bana olabilir ama.
Kesin biz olacağız ya.
Aha.
Aha, bu şişko adam oldu. <laughs>
Şişko patata, şişko patata adam. Ee, Golge'nin yanından mıyım?
Saklan.
Nereye gideyim, nereye gideyim? Arkadaşlar şu an aşağılarda. Ha?
Niye sessiz konuşuyorsun acaba? Sanki ebe sesimizi duyacakmış gibi.
Ne bileyim, korkuyorum.
Ee, şu an arkadaşımız isim verme, vermeyi verilmesini istemiyor.
Şimdiden
İsmi vermeyin diyor. Onun için arkadaşlar isim vermeyeceğiz.
yani veremeyiz.
Hatta e, şey yapalım.
Ne yapalım?
Saklanalım biz.
Ya saklanamıyoruz ki, saklanacak bir yer yok ve çok yavaşız.
Arkadaşlar şu an videoda arkadaşlarımızın... Aha bakın, arkamızdaki arkadaş Premium Roblox, yani şu an arkadaşımız.
Arkadaşımız olan arkadaş. Ona
Şimdi gitara mı çıkacağız? Oo, <laughs> süpersin.
e, şu içine girebiliyor muyuz deliğine?
İçine giremezsin.
Aa, arkasına atlayamıyoruz.
Çabuk, süre kalmadı saklamak için.
Arkasına atlayamıyoruz. Küçük şey. Ah, atladım. Tamam. Premium. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlarımız da girdi oyuna. Premium Premium böyle mi yazılıyor?
Premium.
Premium.
Premium. Premium.
Um böyle yazılıyormuş. Premium Golge
Nerede?
e,
Nerede?
saklandınız
Değil mi?
dınız mı?
Allah, Premium bizim yanımızda.
Ana kazandı.
Kimleri buldu bu deli?
Arkadaşlar şu anda arkadaşlarla hem konuşuyoruz hem sizinle konuşuyoruz.
Galiba kimseyi bulamadı. Aha.
O kadar kafam karıştı ki ne diyeceğimi çok şaşırdım. <laughs>
Ee, güzel bir şey olsun.
E, bu arada arkadaşlar e, kuzenimin kanalına da abone olun ha. Bak onun da aboneye ihtiyacı vardır. Gerçi kırk iki abonesi var ama neyse.
Evet, çünkü bir de kuzenimiz bizi kuzenimiz bizi paylaşmış. Bir de çok mutlu olduk bugün. O yüzden.
Evet. Arkadaşlar gol ge- gelirse karşınıza gösteririm. Aha bu go geçti neyse.
Aa, bu geçti maalesef.
Aha su.
Su. Su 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 su.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada oyunda bildiğiniz yerler falan varsa yorumlara yazın.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Aa, buraya atladık.
Bahçe haritasında şurası mesela diye yazabilirsiniz. Gidersen gideriz oraya, saklanırız, ondan sonra bizi bulamazlar. İyi bir yer bulabilir miyim ben Asya'cığım, bir verir misin?
Hayır.
Ama ben şimdi oraya oraya gelecekler, bulacaklar, farkında mısın?
Farkındayım. O yüzden gel. Güzel bir saklanırım en azından böyle.
Ben yardım edebilir miyim? Ya buraya herkes geliyor.
Biliyorum.
Arkadaşlar şu an bulunma ihtimalimiz çok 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 yüksek.
Tu. El sallıyorum neyse. Ya nereye saklanıyorum? Aa, saklan on dört, on dört, on üç, on dört saklan.
Arkadaşlar şu an çok kötü bir pozisyonda oynuyorum. Koş.
Arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın, paylaşın. Hepsini yapın.
Wee.
Uy. Arkadaşlar günde bir iki tane video çekiyoruz. Hatta bugün üç dört tane çektik yani.
Ama bu videoları aynı günde.
Like, abone, bildirim falan açın.
Ama günde paylaşmıyoruz hepsini.
Hı hı.
Aha arkadaşımız premium geldi.
Yine bizi takip etmiş.
Bir dakika.
Herhalde onu tam bilmiyordum.
Şu an ebeyi görebiliyorum ben.
Premium gel.
Premium da geldi. Golge'de.
Golge de geldi. Ha şu an Golge yazan arkadaşımız
Merhaba yazalım. Merhaba.
her zaman selam veririz.
E, abla alabilir miyim? Benden çok oynadım.
Tabii. Arkadaşlar bu arada videomuz kaç dakika olmuş bir bakayım.
Ha, altı dakika.
Daha altı dakika olmuş, harika. İlk tur çok çabuk bitti. Bir ebenin gözünden bakalım bakalım ebe neredeymiş? Ebe şu an bizden uzak bir yerde görünüyor arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Şanslıyız be.
Neyse arkadaşlar şimdi yayın. Ee, sekiz kişi bulun kaldı mı bulundu mu?
Kalmış.
Tamam. Onlardan üç kişisi de biziz.
Evet yani biz hariç daha beş kişi daha var.
Bak çocuğun suratına girdim.
<laughs>
Dur Golga'nınkine de girebilir miyim? Yok, Golga'ya girilmiyor. Arkadaşlar bir de bu e, arkadaşlarımızla tuttuğunda biz oynuyoruz. Biz girdiğimizde onlar ya girmiş oluyor. Bir şey, biz de onların üstünden giriyoruz. Sevmezsek çıkıyoruz.
Ne? Hala iki dakika var, çok korkuyorum.
Kafasına mı çıksam iyi
Çıkamazsın. Arkadaşımızın kafasına çıkamazsın.
çıkarım. Bak bu, bu gölge de ben.
Çıkar mısın?
Bu gölge de benim hoşuma çıkmış. Hayır.
İyi geliyor.
Allah.
Aa, kaçsana be.
Zıplayın, zıplayın. Aa!
Aptal, kaçsaydın ya.
Zıplamaktan başka bir şey yapmayacağım şu an. Kimler gitti?
Şu an yedi kişi kalmış. Golge'yi ya da Premium'u buldu.
Yok. Bir, herhalde Golge mi bulundu? Prime mi?
Ya da başkasını bulmuştur. Şu an senin yanına doğru geliyor. Farkında mısın? İstersen ver ben oynayayım. Sen çok korktun.
Hayır.
<laughs> Ama bu turdan sonra ben oynayacağım.
Niye?
Ya ama haksızlık.
Eee, o şeyde de bana oynatsaydın.
Ya iyi be. Mızıkçı. Hı. Ha, bu arada Golge bulunmuş.
Ah, Golge mi bulunmuş?
Premium da bulunmuş.
İkisi de bulunmuş, ben kaldım.
Evet.
Aa, arkadaşlarım gitti.
Yazayım istersen. Gittiniz mi diye.
Hiç gerek yok.
Arkadaşlar videomuzun süresi dolmak üzere.
Ay.
Ee, zaten kapatmak zorun. Sorun. Aman neyse ya, bir tur daha oynarız.
Kim yazıyor? Golge yazmış. Was fund mu? Was fund?
Yok. Hayır. Şu an ebeyi görmek istiyorum. Ebe şu an uzaklarda.
Nasıl dayanıyorum ama? Öyle mi?
Arkadaşlar. Dur bir arkadaşlarımıza yazalım.
Bulundunuz.
Mu.
Biz kaldık. Biz sadece biz çıkmış.
Ve
Evet, bir tane de yes yazalım şuraya. Yes.
B.
Böyle bir yazı şeklim var.
Evet.
Select me.
Yes.
Zenginiz sanki.
Yazdı. Sever kim?
Server, server. Neyse. Arkadaşlar umarım ebe olmam. Hiç istemiyorum ben ebe olmayı. Çünkü ebe olmak hiç sarmıyor. Oh.
Yalnız kız da güzelmiş. Bir tek gözleri kötü.
Bence o da güzeldi. Ana oyundan çıkmış. Demek ki bu da ebe olmak istemeyen biriydi. Bu son tur.
Zaten on dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, bu son turumuz olacak. Ve bu turdan sonra videoyu bitireceğim. Ayrıca arkadaşlarıma da söyleyeceğim. O bilardo salonu en sevdiğim. Yine aynı kız giriyormuş ve ebe oluyormuş.
İnşallah, inşallah bizim aramızdan biri olmaz.
Aramızdan biri olsa daha çok sarar.
Oy, premium gitti.
Noah Boy. Noah Boy nasıl isim böyle? <laughs>
Hey arkadaşlar. Böyle biz çok eğleniyoruz.
Arkadaşlar bu kişi de oyundan çıkarsa bu arada. Evet. Arkadaşlar videoyu sonlandırmak zorundayız artık. Arkadaşlara da yazalım.
Arkadaşlarımıza yazalım.
V D O U B T R. Böyle yazdığıma bakmayın. Normalde böyle yazmam. Videoyu bitiriyorum. Yazın. <laughs> Bye yazın dedim. Şimdi arkadaşlarım bye yazacak. Ve videoyu bitireceğim. Gelin böyle beni takip edin arkadaşlar.
Roblox Premium geldi. Bu kız gitsin. İyi.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti. Woohoo!
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.